Kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. Bugün iş yerimize misafir olarak Ömür Medikal Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özgür Bey firmamızı bugün ziyarete geldi. Biz ziyarete geldiği için kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş geldiniz.
Özgür Bey'le yıllarca tanışıyoruz. Yaşı maşallah genç, gelecek vaat ediyor. Biz de gelecek vaat ettiği için bizim kanalda dostlarımızla böyle Özgür Bey'in duygu düşüncelerini alalım. Hem geleceğimiz için hem gençlere örnek hem Özgür Bey'e de yaşı kırk, daha kırk sene daha bu ülkeye hizmet verir diyoruz. Çok güzel işler yapacağına inanıyoruz. Biz Özgüneş ailesi olarak da böyle elli yaş altında gençlere sohbetini almaya, duygu düşüncesini almaya ve onlara da bizim hayat tecrübelerimizden bir şeyler anlatmaya gayret ediyoruz. Bu vesileyle de ülkemizde genç kesime Rabbim sağlık, sıhhat versin. Ülkesi için, bayrağı için, dini, kitabı, Kur'an'ı için güzel işler yapmayı, bu cennet ülkenin kıymetini bilmeyi Rabbim nasip eylesin. Bu geçtiğimiz günlerde ticaret odasında seçimler oldu. Çok şükür kazan, e, kazananlar oldu. Biz kazananlar Trabzon'umuz için güzel işler yapmayı, Rabbim ticaretimize renk vermeyi, katkı sağlamayı nasip eylesin. Bu ortamda da on sekizinci komitede Özgür kardeşimiz de medikal grubunda seçildi. Özgür Bey'e bir görev verildi. Bu görevi layıkıyla en güzel şekilde yapacak ve gönüllerde kalacak, hizmet yapacak, parmakla gösterilecek icraatlar yapacağına biz inanıyoruz. Duygu ve düşüncelerini Özgür Bey'den dinleyelim. Biz Özgür Bey gibi arkadaşlarımıza da kardeşlerimize de şu ülkede sağlığı, sıhhatı yerinde olan da, hayat tecrübesi olan da, ülkesini sevenler mutlaka bu ülkemiz için güzel işler yapsın diyoruz. Mikrofonu Özgür kardeşimize veriyoruz. Buyur kardeşim.
Öncelikle çok e, güzel, içten duygularınız için e, şahsım adına, sektörüm adına, e, Trabzon şehrimizdeki güzide seçilen her e, meclis üyesi adına e, onur ve şükranlarımı iletiyorum e, Sayın Halis Bey. Bizler tabii e, genç nesil olarak öncelikli hedefimiz insana ve insanlığa ve topluma faydalı bireyler olmak olduğu inancıyla bu e, konuşmama başlamak istiyorum. Çünkü topluma ve insanlığa faydalı olmaya hedeflemeyen e, insanların yapmış olduğu her ne iş olursa olsun başarılı olamayacağı düşüncesindeyim. O yüzden bu noktada önce topluma, insanlığa, ülkemize, bayrağımız, bayrağımıza, vatanımıza hayırlı, e, sağlık getirecek projelerimizin e, gelişeceğine ve e, başaracağımıza inancımızı ifade etmekle başlamak istiyorum. İnsanlar yapmış oldukları işlerde başarılı olmak için öncelikle bir insanları örnek almak durumunda. Ben de çok uzun yıllardır hem bölgemizde hem de şehrimizde bize örnek olan siz büyüğümüzü e, ve sizin gibi büyük değerlerimize örnek alma gayretinde oldum. E, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası şehrimizin en güzide, en eski, toplumumuzu e, her kesiminden temsil eden insanların bir araya geldiği bir hizmet alanı. Biz de sektörümüzün yüzde seksen iki nokta altı teveccühünü alarak bu göreve e, Rabbimizin izniyle, izniyle de e, başladık. E, bizim bundan sonraki bakış açımız önce sektörümüzde var olan, üretim yapan, istihdam sağlayan, ekonomiye katkı sağlayacak e, sektörümüzdeki büyüklerimizi, arkadaşlarımızı ve meslektaşlarımızı yapmış oldukları bu görevlerde kendilerine katkı sağlamak, e, kendilerinin yaşadığı sorunları ortaya doğru koyabilmek, gelişimlerine ve öncelikle ekonomimize sağlayacağı katkılarda rol almak olmalı. Ee, onun dışında sektörümüzün savunma sanayiden, sanayisinden sonra ülkemizin en çok para harcadığı olan bu sağlık sektörünün e, temel, temel taşlarının e, çok iyi oturmasını sağlamayı hedeflemeliyiz. Trabzon Türkiye'nin her zaman T'sidir. Muzaffer zaferlerin başlandığı şehrimizin e, buradaki sektörün bir temsilcisi olarak umarım bu sektörün sağlık e, sağlık sistemindeki tüm insanlığa faydalı olması için güzel şeyleri yapmayı hedefliyoruz. Örnek olmayı hedefliyoruz. E, siz bizim örnek aldığımız bir büyüğümüzsünüz. İnşallah biz de sizler gibi kendi sektörümüzde ve şehrimizde, dolayısıyla ülkemizde güzel hizmetler yapmaya Rabbimiz bize nasip eyler. Bizim düşüncelerimiz e, toplumumuzda yer alan sağlık sistemindeki tüm paydaşlarımızın etkin bir şekilde e, önce devletimizin ekonomisine katkı sağlamak, ithal edilen birçok ürünün burada ülkemizde, organize sanayilerimizde, şehrimizin ve ülkemizin imkanları doğrultusundaki alanlarda üretime katkısını sağlamak olmalı. Üretime katkı sağlayacak bu insanların gelişimine ve inovasyonuna önem vermek zorundayız. Onların haklarını, özgürlüklerini, demokratik seçimlerine saygı göstererek rengine, diline, dinine bakmadan insanlığın ve toplumun gelişimine örnek olacak insanların her zaman yanında yer almamız gerekiyor. Biz eğer bu gelişmeyi şehrimizden başlatırsak Diğer örnek şehirlere de, diğer ülkemizin güzide şehirlerine de ben örnek olacağına inanıyorum. Bu minvalde yirmi yılın üzerinde sağlık sisteminde bir paydaş olarak e, isimlerin önemi olmadığına, renklerin önemi olmadığına, önemli olan hizmetin önemli olduğuna inanan bir bireyim. Orada sektörümüzün ve sektörel sorunların e, gelişimine, insanlığa katkı sağlamaya e, önemsiyoruz. E, bu noktada bazı bir konuya da ayrıntıyla bilgi vermek istiyorum. E, ülke ve dünyadaki ekonomik koşullar ne olursa olsun, insanların ekonomileri, ülkelerin ekonomileri zayıflar, artabilir, azalabilir. Önemli olan her şeyden önce inançtır. Biz ülkemize, bayrağımıza ve toplumumuza inanıyoruz. Bu noktada her yöneticimizin, her istihdam sağlayan herkesin çok değerli olduğuna inanıyoruz. Biz bir şeyleri bir şey, önümüzden başlatmalıyız. Çok büyük fotoğrafa bakabilmemiz için önce kendi alanımızda neler yapabiliriz? Şehrimize katma değer nasıl sağlayabiliriz? Üretimi nasıl arttırabiliriz? Eğitime nasıl destek verebiliriz? Ticarete nasıl destek verebiliriz? Bunları önemsemeliyiz. Bu noktalardaki bütün meslektaşlarımıza ya da büyüklerimize destek olmalıyız. Bu konudaki liderlik yapanlara, insanlara ve topluma örnek olanların yanında yer almalıyız. Toplumsal mütabakatta her zaman üzerimize düşen görevleri layıkıyla yerine gelme, getirmeliyiz. Biz bayrağımıza, toplumumuza olan bütün inancımızla hizmet etmeye kendimizi adamalıyız. Bu noktada ben nacizane bir birey olarak önce kendi sektörüme, sonra şehrime, dolayısıyla ülkeme ve bayrağıma hizmet etmek için elimden geleni yapma gayretinde ve inancında olacağım. Bu vesileyle burada e, beni daha e, da, e, benim gelmemle göstermiş olduğunuz misafirperverlikten ötürü, benimle ilgili söylemiş olduğunuz düşünce ve söylemlerden ötürü şahsım ve sektörüm adına e, çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle umarım daha güzel yaptığımız hizmetleri de konuştuğumuz başka bir görüşmede de neler yaptık, neleri başarabildik, nelere katkı sağlayabildik bu anlamda anlatma ve e, bildirme fırsatımız olur. Ben e, size gönülden teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Başarınızın ve liderliğinizin bizim için çok önemli olduğunu ifade ediyorum. Sizin gibi insanları Allah başımızdan eksik etmesin. Topluma olan faydalılığınızdan ötürü de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet kıymetli dostlar, Özgür Bey'e böyle iç, içten, kalpten duygu ve düşüncesini öyle hiçbir kitaba, deftere bakmadan anlattığı için ben teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de yeni seçilen Ticaret Odası Başkanı Erkun Çelebi Başkanımızın nezdinde otuz bir komiteye de görevinde başarılar diliyorum. Önemli olan seçilmek değildir. Seçildikten sonra farkındalık yapmak, güzel işler yapmak, Özgür Bey'in ifade ettiği gibi istişare yapmak, topluma faydalı olabilecek ne işler yapabiliriz diye ülkemizin seksen bir ilini dolaşmak, yurt dışını dolaşmak, bu ülkede böyle Güzel işler yapmış ülkeler olsun, il ilçelerimiz olsun. Onları ziyaret ederek bölgemizde güzel işler yaptığınız zaman Özgür Bey böyle tarih yazar. Yaşlansan bile yaşlandığını unutursun. Ya dersin bugün biz elli dokuz yaşında, sen kırk yaşında. Senin daha yapacağın çok işler var ama önemli olan yapılan işlerin hem sağlık kurumundasınız, medikal kurumdasınız, bir dua almak var ya, yani bir başkadır. O anlatılmaz. Ben sizlere de, Erkut Başkanımıza da otuz bir komitenin işlerinin, görevinin en güzel yapabileceğine, Trabzon'umuz için e, güzel işler yapacağına ve biz Trabzon'da ticaret yapıyoruz. Ticaret dediğimiz zaman e, ticaret odası başta geliyor. Onun için bu güzide şehir, e, ilimizde çok güzel işler yapmaya, fabrikaların gücünü buraya getirmeye, yeni projeleri yapmaya, istişareye bizzat istişareye çok önem vermeye, istişare yaparken hangi konudur, kimlerle yapabiliriz, kimlerle daha hızlı hedefe ulaşabiliriz, uzman insanları da keşfetmek sizlerin de, Erkut Başkanımızın, otuz bir komitenin bunlar bir görevidir. Biz esnaf olarak dua ediyoruz. Görevinizde başarılı olmayı Rabbim nasip eylesin. Özgür Bey'i Nihat kardeşimizle birlikte böyle duygu düşüncelerini aldık. Böyle geçerken de Özgüneş Hacı abinin bir çayını, bir kahvesini içeyim dedi.
Duasını.
Bir de bu <laughs> göreve yeni seçildiği için dostların duası önemlidir. Biz de dua ediyoruz. Dostların duasını da seçilmiş bu otuz bir komiteye bekliyoruz. Çünkü rızkın onda dokuzu ticaret diyoruz. Bunu ne kadar güzel yapabilirsek, alın teri olursa, helal olursa, hele de ticaret odası daha güzel projeler üretirse ülkemizde ve ilimizde ticaret daha güzel noktalara gider diyoruz. Biz sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdığınız için.
Estağfurullah.
Bu vesileyle bizleri izleyen yurt içi yurt dışında sayfa dostlarımıza biz Özgür Bey'le sohbet ettik ama söz uçar yazı kalır diyoruz. Bu bilgilerimiz de kayıt altında alınsın. Vakti olanlar on beş dakika bizi dinlesin. Çünkü neden? Yani bunları paylaşıyoruz. Topluma faydalı olmak için paylaşıyoruz. İnşallah e, çorbada tuzumuz olur diyelim. Bizleri izleyen sayfa dostlarıma tekrar tekrar selam ediyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Trabzon'da havalar çok güzel. Öğlen ezanı okundu. Kızım şu denize de bir tut. Deniz böyle çarşaf gibi yollar akıyor. Bu cennet ülkemizin kıymetini bilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Bu vesileyle de biz tekrar Trabzon Ticaret Odası'nda görevinde başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olun diyelim. Kalın sağlıcakla.